Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Ben Mustafa Hoca. Mustafa Hoca'dan Türkçe ve Edebiyat YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, hatırlatacak olursak özellikle Türkçe dersinin e, K P S S lisans, K P S S ön lisans ve ortaöğretim, Milli Savunma Üniversitesi'nde, A L E S sınavlarında, dikey geçiş sınavında, T Y T'de önemli olduğunu ve A Y T'de de biliyorsunuz yedi sekiz soru Türkçe dersinde geldiğini hatırlatalım arkadaşlar. Bunun için çok önemlidir. Lütfen kanalımı e, düzenli ve sürekli takip ederek abone olursanız hem bizlere destek verirsiniz hem de eğitim camiasının e, yut-, e, sosyal medyada güçlenmesi adına büyük bir faydanız olur arkadaşlarım. Bu haftaki konumuz ek eylemdir. Değerli arkadaşlar, ek eylem ek fiil olarak geçer. Bunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Özellikle ve özellikle T Y T ve K P S S ve benzeri sınavlarında ek eylemle ilgili bu zamana kadar doğrudan bir soru çıkmadı. Fakat, fakat dolaylı olarak çıkar arkadaşlar. Özellikle ona dikkat edelim. Çünkü burada iki tane soru tipine karşılaşacaksınız. Birinci soru tipi değerli arkadaşlar, cümlenin ögeleri konusunda özellikle ek eylemle başlayan yüklemi bulmak. İkinci soru tipi ise arkadaşlar biliyorsunuz karma dil bilgisi sorularında muhakkak karşınıza çıkar diyelim arkadaşlarım. He, buraya dikkat edelim. Değerli arkadaşlar, ek eylem bildiğiniz üzere dörde ayrılır arkadaşlar. E, çünkü özellikle ek eylemde idi, imiş, ise ve dir, yani geniş zamanlı. Şimdi idi dediğimiz zaman ek eylemin hikayesi, yani dili geçmiş zaman gibi düşünün. İmiş dediğimiz zaman ek eylemin rivayeti, yani imiş olarak düşünün. İse ise arkadaşlarım ek eylemin şartı, yani S S A şart eki olarak düşünün. Dır dir eki de ı, ir yani ar, er eki olarak geniş zaman çekimlerinde kullanıldığını hatırlatalım. Ben hemen altına bir örnek verdim arkadaşlar. Diyelim ki ek eylem Türkçe'de isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar veya da basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiiller yapar arkadaşlar. Mesela zengin kelimesi bir isim soylu bir kelimedir, öyle değil mi? Bundan dolayı biz bunu hemen ek eylemle arkadaşlar fiil yüklem yapalım. Zengindi, zengin imiş, zengin ise zengindir. Bu şekilde çekimleyerek yapabiliriz. Hatırlayacak olursak arkadaşlar ek eylem iki tane Türkçe'de görevi var. Birinci görevi isim soylu sözcüklere gelerek az önce söylediğim gibi onları kip eki almasını sağlar ve bunları değerli arkadaşlar yüklem görevinde kullandırır. İkinci görev çok önemli. Sınavda buraya dikkat edin. Basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiiller yapar. Bakın arkadaşlar, öğrenci kelimesi bir isim soylu kelimedir. Biz bunu Kip eki ala, aldırarak biz bunu yüklem yapalım. Öğrenci kelimesine öğrenci idi. Yani öğrenciydi. Öğrenci imiş. Öğrenci ise öğrencidir şeklinde çekimleyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci göreve dikkat edecek dedik. Basit zamanlı fiillere gelerek birleşik zaman yapar dedik. Bakın şimdi geliyor fiili, geliyordu şeklinde ben çekimledim. Şimdi geliyor fiilindeki yor eki şimdiki zaman, du'daki dili geçmiş zaman olarak çekimlenmiş. Şimdi biz buna geliyor idi dersek ne yaptık? Ek eylemle çekimlemiş oluruz değerli arkadaşlar. Ek eylem bu kadar basittir. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalmanız dileğiyle. Allah'a emanet olun.